Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel bir haber aldık. Erkan Meriç'e yeni bir proje teklifi gitmiş. Erkan Meriç ise teklifi düşüneceğini söylemiş ve deneme çekimlerine gideceğini açıkladı. Herkes bu haberi çok mutlulukla karşıladı. Herkes çok sevindi. Sabırsızlıkla deneme çekimlerinin sonucunu merak ediyoruz. Erkan Meriç'i gerçekten de yeni bir dizide görmek istiyoruz. Erkan Meriç ile ilgili sizlerle yepyeni çok güzel bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.